Neyse, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kahraman Adası'na devam ki ikinci bölüm. Ya bu karakteri ben değiştireyim. Arkadaşlar. Oyunun en güçlü karakteri bir daha belki olamayız. Ama olabiliriz. Bilmiyorum. Attım karakterimizi. Şimdi Galactus'u bir koyalım. Galactus'u koyarken bir de bir heyecan geliyor. Vallahi. Hadi bismillah. Ne olduk? Venom'un şeyi. Güzel. Yani yine biraz güzel. Ne yapmaya çalışıyorum ben? Evet. Bunu değiştirelim mi arkadaşlar diğer bölüm? Yoksa kalsın mı? Diğer bölüm. Yani biraz güzel ama normal Venom buna gerçekten bin basar <laughs> yani. Hı. Ama gerçekten güzel de bir karakter arkadaşlar. Yani şu normal Venom mesela yok bu elimdeki güç. Ama diğer hepsi var. La cucaracha. <laughs> Bakalım bunun rengi farklı. Oo, bununki beyaz. Biraz değişik. Gel. Uy. Gerçekten de biraz güçlü da. Venom nasıl uçuyor arkadaşlar? Venom uçabiliyor mu? Normalde Venom'un uçtuğunu ilk defa görüyorum. Ama neyse. Ne gerek var? Bunun da biraz hızlı. Yani Shazam'da olduğu gibi. Çık çık letera bisikletera. Ayınasırım. Efendim işitmedim bana içimi. İki yumurta bir sare haydi bana müs.
O kadar çiçekler. Uy. Ya bu acaba hayvanı bize çekiyor mu? Oradan. Arkadaşlar normalde Venom'a ses gelince ölmüyor mu? Yani biraz parçalanmıyor mu? Böyle yapıyorum, hiçbir şey olmuyor. Bakın neden insana dönüş. Öyle bir atladım. Arkadaşlar Venom 3'ü 2'yi 1'i izleyen var mı? Ben sadece 2'yi ve 1'i izledim sanırım. 3 çıktı mı? <coughs> Ben 1'i izlememiş de olabilirim. 2'de mi ne? Şey oluyordu. En sonraki yerde neydi onun adı? Spider-Man çıkıyordu televizyona. Venom'un televizyonuna. Hız kombinasyon, los kombinasyon. Çok iyi espri yaptım ya. Not say jump. Buralarda genellikle şey olmuyor mu arkadaşlar? Köy. Bende de 10 tane tahta var ama yani. Hepsinin türü farklı. Arkadaşlar keşke kahverengi çubuk, ondan sonra beyaz çubuk, pembe çubuk diye bir şey olsa. Arkadaşlar şimdi benim sesimi beğenen varsa YouTube'a yorumlara yazsın. Tövbe estağfurullah. Şaka yaptım, böyle bir sesim yok. Vallah ne ya? Yok mu defne?
Bizim şey oldu bir biraz saçmalamış gibi oldu. CD. Ne oluyor? Az ses. Arkadaşlar şöyle gidelim. Ah. Yemek yiyeceğim. Çok az. Yemek Ya bakın. Arkadaşlar ben şeyi çok seviyorum. Arkadaşlar en son Kahraman Adası bitince her şeyi göstereceğim yani. Neredeyse baştan sonuna ama o kadar da değil tabii ki de. 10 dakikalık bir şey olacak. Asası gidelim. Geliyorum buraya. Hiç önemli bir şey değil bunlar. Aa dur, koyun önemli. Çünkü yatak lazım, yatak. Sonra Feridunlar geliyor. Sabahtan akşama kadar ama biz aksiyon severiz, o yüzden yatağı boş ver. <laughs> Arkadaşlar elim bir geriye geldi, gördünüz mü? Bakın. Yok oldu. Elim yok oldu. <laughs> Elim yok oluyor. Tek attım. Tek attım. Dikkat dur. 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 Pikachu, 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 Pikachu. Pikachu, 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 du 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 du. Minecraft'ta bilmediğiniz 10 şey diye video çekeyim arkadaşlar. Allah bir izlenir belki. Ama bence izlenir ya.
Ama ben de bilmiyorum onun şeyi ne var. Sizin bilmediğiniz. Galactus'un saati geliyor yavaş. Ya acaba gece Galactus çıkacak mı? Çok merak ettim, ona bakacağım. Zaten az önce ne oldu? Şuraya baktım, şuraya baktım. Sabah oldu. Abi, abi. Hadi görüşürüz kanks. Şimdi gıcırtıyı öldürmeye çalışacağım. Bakıyorum gıcırtım güçlü, ben mi güçlü? Hemen gidelim. Neyse gıcırtıyı 3. bölümde öldürürüz. Bu bölümden şu ağaca çıkana kadar olsun. Durun. Şuraya atlayayım, şuraya çıkayım. Çıkamadım. Çıkamazsam bölüm bitmeyecek oğlum. Zor. Tamam, çıktım. Bölümden bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.